Değerli öğretmenlerimiz merhabalar. MUBA Yayınları e, matematik kitap yazarımız Haydar İğdeli hocamızla beraberiz. kırk yıllık tecrübesiyle beraber aslında neden K E T serisini seçmemiz gerektiğini ondan dinlemek istiyoruz.
Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bir, neden K E T serisi seçilmeli? Bir, K E T içerik olarak müfredata yüzde yüz uyumludur. Bu bir. İki, dersler Talim Terbiye Kurulu'nun belirlediği saatlere göre oluşturulmuştur. Üç, e, kazanımlar ve alt kazanımlar sıralı bir şekilde atlanılmadan verilmiştir. Öğretmenimiz hangi derste hangi kazanımı işlediği dersin başında kod olarak bellidir. Kod olarak bellidir. Dört, öğretmenimizin günlük, haftalık, yıllık, aylık bütün ders planları yapılmıştır. Detaylı bir şekilde yapılmıştır. Beş, her dersin sonunda dersin testi, e, dersin testi, haftanın sonunda haftanın ödevi ve haftanın testiyle birlikte mükemmel bir kaynaktır. Altı, e, uzaktan ve yüz yüze eğitimin Türkiye'deki planlı programlı tek kaynağıdır. Çünkü neden diyecek olursak burası çok önemli. Öğretmenimiz uzaktan eğitim yaparken hem öğrencinin elinde hem kendi elinde olduğunda çocuklar sürekli olarak süreyen bir şekilde dersin akışını takip edebileceklerdir. Bir de en önemlisi, öğretmen arkadaşlarımıza ben gerek duyacaklarını zannetmiyorum ama öğretmen kitabımızdaki bütün sorular çözümlüdür. Ama öğrenci kitabımızdaki hiçbir sorunun çözümü yoktur.
Bu dönem için aslında sizlere çok faydalı olacağına inandığımız K E T serisinin matematik noktasında sizlerle beraberdik. İyi çalışmalar diliyoruz.